Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam bugün böyle bir, bir soru soracağım ama böyle hap mahiyetinde, hap niyetine diyelim. Şimdi herkes ister ki hem bu dünyada hem de ahirette sonsuz saadete kavuşayım, dünyada da rahat edeyim, bir elim yağ dolsun, bir elim bal dolsun veya huzurlu olayım yani, itibarlı olayım. Ee, hem dünyada hem ahirette bunun sağlanabilmesi için e, ne yapmak lazımdır veya izlenmesi gereken bir yol var mıdır? Mustafa Bey, e, kitaplarda e, net bir şekilde en talimleri, ayet-i kerim, Adi şerifleri alarak o kadar güzel anlatmışlar ki, o kadar güzel izah etmişler ki. insan bunları duyduğu veya okuduğu zaman gözünün enin önüne o misalleri getirdiği zaman ha demekten başka diyecek bir şeysi olmaz. diyeceksiniz ki efendim bu sır mı yani ne bu? Şimdi her şeyin sahibi yaratan Allah-u Teala. Evet. İnsanı da cinni de, meleği de, diğer mahlukatı yaratan da o. Allah-u Teala e, yarattığı mahlukat içerisinde insana kıymet ve değer vermiş. eşref mahlukat diye geçiyor. İnsan meleklerin üstüne de çıkabilir. Hayvandan da aşağı inebilir. Yani yükselme, alçalma kabiliyeti var. Meleklerde yükselme, inme kabiliyeti yok. Yaratılmamış. Hangi derecede yaratı o da kalıyor. Cinlerse insanlardan aşağı varlıklardır. Dolayısıyla e, insan hepsinin üstüne yaratılmış. Tamam yaratılmış da e, yani bu insanın dünyada rahat, huzurlu ve itibarlı olması da neye bağlı? Bir misal vereyim. Daha doğrusu İslam alimleri vermişti o misali de. Şimdi allah Teala insanlar yaratmış. İnsanların arasında muamelede bir ölçü yaratmış. Alışverişte bir ölçü yaratmış. Nedir o ölçü? Altın. Altın ve Şimdi altın da, demir de, ...alüminyum da, bakır da toprağın altına çıkıyor. Değil mi? Evet. Topraktan çıkıyor. İnsan hayatında... ...demir çok önemli. Her şeyde kullanılır. Araba yaparsın, ev yaparsın... ...hep demir, demire ihtiyaç var. Ya yani Bunların bile yapımında... ...aynı şekilde demir kullanılıyor. Peki, bugüne kadar... ...yani mevcut bilgiler... ...bizi izleyen ve dinleyenler de aynı şekilde... <laughs> ...düşünebilirler. Altından aynı şekilde... Evet, demir gibi e, onu demir haline getirip aynı şekilde e, betonla arasında direk yapabilir misin? Cık. Peki kap yapabilir misin? ısıya dayanmaz. Dayanıklı değildir yani. Aha. Ve böyle ayakta durabilecek şekilde bir hani e, şimdi çelikten, üstüne yük koyabilecek çelikten binalar evet. yapılıyor ya. Evet. Efendim direklerin direklerin altından olan bir şey yapılsa e şimdi altının özelliğini bilen bu şu anda bizi dinleyenlerden cıktır. Olmaz. Niye? Evet. Çünkü öyle bir özelliği yok. Ama çok kıymetli. Çok kıymetli. Allah Teala kıymet vermiş. Allah Teala kıymet ve değer verdiği için de saraflar kasım kasım kasılıyor. Kimse de tahtından indiremiyor. İşte Amerikalılar indirmek istedi, indiremedi. İngilizler indirmek istedi, indiremedi. Para bas falan. Yine altın. Diyor ki ben altınım. Hiç değişmiyor. Hiç değişmiyor. Çünkü kıymet veren Cenab-ı Hak. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın kıymet verdiği bazı şeyler var. Mesela insanın da kıymetli ve değerli olabilmesi için buyuruluyor. Allah-u Teala'nın kıymet verdiği şeylerle hallenirse, yani Allah Teala'nın gönderdiği emir ve yasakları öğrenirse, mesela İslamiyet'te, İslamiyet iki kısımdır. Akli, nekli, olmak üzere. Makli ilimler, bildirilmiş. Akdi ilimlerde zaten aynı şekilde herkes biliyor. Bunlar da mütehassıs olmuş. Yani alim olmuş. İlme kıymet vermiş, değer vermiş, alim olmuş. İki, bu öğrendiği bilgilerle amel etmiş. Üç, bir de bunları insanlar öğretmek için gayret sarf etmiş. Yani e, ilim sahibi olmak Hı. Bunlarla amel etmek ve bunları Allah-u Teala'nın kullarına öğretmek insanın dünyada aziz olmasına, itibarlı olmasına, huzurlu olmasına, rahat olmasına vesiledir. Şimdi bizi izleyen ve dinleyenler diyecek ki bu nasıl olur? Allah-u Teala'nın emir ve öğrenen bir kimse bununla amel ediyorsa başkasının namusunda, başkasının malında, başkasının tarlasında, bahçesinde gözü olur mu? Olmaz. E olmaz yani kork Allah'tan korkmayandan demişler. Tabii. Korkandan da kork, korkmayacaksın yani. Korkmayacaksın. Şimdi Hazreti Ali radıyallahu bir dehri gelmiş. Şimdi ateist de istiyor onlara. Kitap kafir yani. Gelmiş de bir şey böyle demiş işte namaz kılıyoruz var işte tutuyoruz demiş haram diye hiç geçmiyorsunuz falan Yaz yazık kendinize demiş ya. Ondan sonra dirilme diye bir şeycik yok demiş ya. Başı bir başına. Demiş bir sürü uğraşıyorsunuz. Yani. Yani. Kendinizi yoruyorsunuz. <laughs> Hz. Ali radiyallahu anh Hazreti dinlemiş. Demiş ki senin dediğin gibi kabul ediyorum ben demiş. Kabul etsek. Hı. Senin dediğini kabul etsek. Ben demiş hiç geçmiyorum. Kumar oynamıyorum. Başkasının karısına, kızına, namusuna göz dikmiyorum. Malına göz dikmiyorum. Yetimi gözetiyorum. Fakiri gözetiyorum. Günde beş defa abdest huzurlar dediğim organları yıkıyorum. On sana namaz dediğim bu hareketleri yapıyorum. Senede bir ay imsakla güneş batana kadar olan zaman <laughs> diliminde oruç tutuyorum. Mide ve bağırsaklarımı dinlendiriyorum. Eğer zenginsem malının kırk tabirini fakirlere dağıtıyorum. E, ömründe bir defa işte haç vazifesini yapıyorum. Yalan söylemiyorum. Kimsenin arkasında dedikodusunu yapmıyorum. Gıybet etmiyorum. Ben demiş böyle yaşarsam senin dediğin gibi ahiret olmasa Öldükten sonra delil mi? Olmazsa. Benim bir kaybım olur mu? O zamanki insanlar mertmiş Mustafa Bey ya. Ateistide, deistide, dehri deniyor mertmiş. Adam düşünmüş, düşünmüş, yok demiş ya. Senin bir kaybın olmadığı gibi demiş. Sen şey itibarlı olursun. Kimsenin ırzında gözün yok. Namusunda gözün yok. Malında gözün yok. Yalan söylemiyorsun. Fakirlere yardım ediyorsun. Yetimleri gözetiyorsun. İtibarlı olursun. Herkes seni sever hatta. Herkes seni sever. Herkes de seni sever. Peki ya diyor ihtimal bile olsa benim dediğim gibi ahiret varsa, mahşer varsa, yeniden dirilme varsa adam o zaman başını iki elinin arasına almış bir, bir şey demiş mı o zaman. Onun şimdi İmam Rabbani Hazretleri ki tehlikeli haberlere karşı akıllar ihtiyatlı davranır. Şimdi Hazreti Halim'in de buyurduğu gibi o dehriye diyor ki hani ben Allah Teala'nın göndermiş olduğu dini o ilmi öğrendim. Bununla amel ettim. Bununla amel ettim. Ve dehri yani ateist diyor ki itibarlı olursun. Açık net yani. Evet. Dinsiz birisi diyor. Mert birisi diyor ki itibarlı olursun. E İslam alimleri de aynı şey söylüyor zaten. İslam alimleri de aynı şey söylüyor. Yani Allah-u Teala'nın gönderdiği o ilmi, o bilgiyi öğrenir. Bununla amel eder. Ve insanlara da bak böyle olursanız Yalan demezsiniz, gıybet etmezsiniz, zina etmezsiniz, iç içmezsiniz, kumar oynamazsınız, başkasının malında şeyinde gözünüz olmaz ve dolayısıyla insanlar indiğinde itibar olursunuz, huzurlu olursunuz. Bazı Kimseyle insanlar bazı insanlar anlatmakta zorluk çekebilirler. Yani biliyordur ama bildiğini anlatmakta zorluk çekebilir. Mesela böyle insanlar ne yapması lazım? Onlar için ayrı bir yol var mıdır? Yani bildiğini anlatmak. Mesela bir din kitabı verse olur mu? Şimdi e, o da onun yerine geçer abi, mi? Geçer mi? İlle e, herkes e, ilim tahsil etme durumu Yani herkes değil. alim değil yani. allah Teala hepimizi farklı yaratmış. Ve kitaplarda buyuruyor ki herkes kendine yetecek kadar. Kendine yetecek kadar. Ama kendi öğrendiği amel ediyor. Kurtarır mı? Kurtarır. Şimdi e, allah Teala'nın gönderdiği dini öğrendi. Ve e, dünyada Cenab-ı Hakk'ın rızık için yaratmış olduğu sebepler. Mesela bunlara akli yollar deniyor. Bunlar bundan <laughs> birisine yapıştı. Çoluğuna çocuğuna helal de nafaka temin ediyor. Bu kimse sevilir, itibarlı olur. Öyle. Çünkü yalan <laughs> demez, gıybet etmez, dedikodu <laughs> yapmaz, zina etmez, kumar oynamaz. Bu insan herkes tarafından aynı şekilde saygı görür, itibarlı olur. Yani bugün cemiyette de bu tip insanlar, şimdi eskiden çoktu da, şimdi az bulunuyor mesela. Diyelim ki bir şey, yolda bir şey bulup götürüp karakola teslim edince, aa böyle insanlar da varmış diyor değil <gülüyor> mi? <gülüyor> Haber konusu oluyor. Haber konusu oluyor. Eskiden herkes böyleydi. Şimdi nadiren çıkıyor böyle. Nadiren çıkıyor. Dolayısıyla bugünkü insanlar da böyle birisini gördüğü zaman itibar mı ediyor? İtibar ediyor. Şeyde e, hatta kitap yazmış. İsmi de Damat. Bak kendi ismini şu anda hatırlayamadım. Alim bir zat. Talebelik döneminde işte tek odada çalışıyor. O zamanında işte e, paşanın kızı e, komşuya mı gidecekmiş? çıkmış konağından Ondan sonra gece karanlıkta fırtına mı olmuş, ne olmuş, yağmur mu yağmış falan yönünü şaşırmış. Orası burası falan derken kaybetmiş yani İstanbul'un içinde kaybetmiş. Bakmış nihayet bir ışık görüyor falan geliyor kapıyı çalıyor. Bu talebenin e, evi eviymiş yani tek başına kalıyor. E, kız diyor ki böyle böyle kayboldum içeri alıyor onu baş e, geç şey yapıyor falan. E, tabii genç bir talebe mum ışığında ders yapıyor mum ışığında ders yapıyor. Ee, işte nefsi devreye giriyor. Hani diyor ki bir av düştü. Yani, hazır ayağına hazır geldi ayağına yani. De. Öyle dedikçe parmağını aleve tutuyor. On parmağında e, böyle yakmış. Onlar da sarmış falan. Sabah olmuş neyse. Kızcağız gidiyor. Baba sesilmiş. Nerede kaldın? Böyle böyle. Peki demiş. Bir şey oldu mu? Hayır demiş. Nasıl olur demiş ya. Öyle demiş baba. Demiş. Get, bulan, bulmuş talebeyi. Bakmış parmağında. Bu ne demiş. Demiş böyle böyle oldu. Kızımı demiş sana vermek istiyorum. Kabul eder misin? <laughs> Kızımı sana vermek istiyorum. Şimdi e, e, yani o dönemlerde de e, ne oldu? Allah Teala'nın emrine itibar etti emrine ittiba etti. Aziz oldu. Mükafatını da aldı. Mükafatını da aldı. Mükafatını da aldı. Onun için de e, buyuruyor ki dünyada ve ahirette aziz olmak için ilim öğrenmek, bunlarla amel etmek ve başkalarına da bunu öğretmek lazım. efendim ben öğretemiyorum. Kitap verdim, mesele biter. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz böylece biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız.